Deniz Uras bir sepet dolusu oyuncak buldu. Hadi getir bakalım içinde neler var. O çok ağır anneciğim, kendi başına kaldırma onu. Koltuğun üstüne mi dökmek istiyorsun onu? <laughs> Tamam gel beraber yapalım gel. Hadi bakalım gel, ben onu koltuğun üstüne çıkartayım. Dur bakalım. Tutamadım. Hoppa. Dök bakalım neler çıkacak içinden. Oo, yerlere döküldü. Ay döküldü ya, döküldü. Oo, yere dökülüyor ama dikkat et. Bu tarafa doğru, bu tarafa doğru. <laughs> Bu tarafa dök. Oo, yavaş anneciğim, yavaş yavaş yavaş. Deniz Uras, yavaş anneciğim. Ama atlamadan. Hadi bakalım içinde neler var bakalım. Bak burada bir tane Whisper'ımız var. Koca gözlü Whisper. Ondan sonra dişçi setimiz var böyle Play-Doh'un. Ondan sonra bu tabağın burada ne işi var Deniz Uras? Aa, kim aldı onu sana? Nihal mi aldı? <laughs> Burada böyle kurmalı bir tane ördek var. Hadi kur bunu bakalım. O ne? Tornavida. Ne kadar güzel. Onu kim aldı sana?
Hava.
Halan mı aldı? Burada bir tane masaj aleti var. Deniz Uras bunu oyuncak yaptı. Sonra burada şey var. Ne bu anneciğim? Hamburger oluyor bu değil mi? Ham yapıyor Deniz Uras hamburgerleri. Diş fırçası var oyuncak. Market arabası var şurada. Ondan sonra meyveler var, arabalar var. Ne oldu? O kadar oyuncağın içinde aradığın şeyi bulman biraz zor Deniz Uras'cığım, değil mi? Tamam ben de arıyorum. Bak burada doktor setim var, gördün mü? Allah! Buldun mu? Sen çok mu seviyorsun o arabayı? Balık.
Anne. Anne.
Efendim anneciğim.